Selamlar diyoruz, ben Eren. Bugün Little Nightmares'in yeni bölümüne geçmeden önce bir önceki videodaki çekilişin kazananını açıklamak istiyorum. Can Arslan, öncelikle hayırlı olsun ve iyi okumalar dilerim. Bana birkaç gün içerisinde Instagram'dan ulaşırsan çok iyi olur. Çünkü ulaşamazsan hakkın yedek kazananlara geçecek maalesef. Diğer katılan herkese de ayrıca teşekkür ederim. Bu benim için çok önemliydi. Sanırım söylemem gereken her şeyi söyledim. O yüzden hızlıca oyunumuza dönelim. Şehre geldik. Gemiden indim şehire. O bina düşmeyecek değil mi? İnşallah o bina düşmez. Hadi bakalım. Merakla bekliyorum maceramızı. Hadi gel kız. Destekleyin beni.
Destekleyin beni. Destek istiyorum.
Destek istiyorum. <laughs> Aha o kim? Orada bir çocuk var. Merhaba. Sen kimsin? Allah! Ne oldu lan? Oğlum korktum bir an. Bir anda yok oldu. Siccinli çocuk. Haydi bismillah. Sonumuz hayır olsun. Kıyafet var. Televizyonun içinde. Gayet mantıklı. Hadi gel. Aa, şehirdeyiz. Acaba şuralara kadar gidebiliyor muyum? Denemek istiyorum. Ben denemek istiyorum. Şurası yıkılmış. Hadi, hadi yedim. Hadi gel bakalım. Halledeceğiz seninle birlikte. Yani neden bir sürü insan kıyafeti var ve içinde insan yok? Hadi bak. Ses çıkartma, ses çıkartma. Olayımız televizyonlar ve kıyafetsiz insan kostümleri galiba. Hadi yardım et bana. Kız nasıl atlayacak şimdi? Ara, kızı yalnız bıraktım galiba ya da öyle bir şey. Aha, bir şey yapıyorum. Hadi bakalım. Allah, tamam. Tamam, hay hay hay, nereye kadar? Anladım olayı. İt şunu. Aferin. Aferin sana, aferin. Çok yetenekli bir kızsın sen. Şimdi ben ona el uzatacağım. Ya da o bana uzatacak. Vallahi. Hey maşallah, olimpiyatlara katıl reis. Allah. Korktum bir an. Oo. Bırak beni. Bırak beni manyak televizyon. İzlemeyeceğim Survivor. İstemiyorum Survivor izlemek. Aa, ben de televizyon oluyorum. Ayda. What? What?
Allah! Oğlum ne oluyor? Ayda! Aman aman aman, nereye geldim bir anda? Oyun değişmiş. Oyun değişmiş. Hadi bakalım. Al sana korkunç müzik ama. Korkunç müzik geldi onun yerine. Allah Allah, değişik. Ana tema böyle sinyalli değişik bir şey. Ve bu Mono'nun da güçleri var galiba. O televizyonu ben yönettim orada. Şunu mu çekeceğim? Aynen. Tamam. Şuraya gitmek istiyorum. Burada bir şey var mı? Ha, orayı da kapatmışlar. Ama baya baya değişik bir şehir. Evet. E, oy ana kısımlarından birine geldik oyunun. Şimdi manyak hocayla karşılaşacağız. Hocam ben öğrenmeye geldim. Hocam öğrenmek istiyorum. Burada kaçan biri olmuş galiba. Gel gel. Heh, tamam. Lan gel. Gelsene. Allah Allah. Tamam. Sayın beyefendi lütfen aç. <laughs> Sayın beyefendi lütfen açar mısınız kapıyı? Hocamız orada bak, gördüğünüz gibi çerçevede ne kadar da nurlu bir kadın. Aha, kapadık ışığı. Buradan gidilebiliyor mu? Sen de yardım et. Gidilmiyor. Şuradan gideceğim, tamam. Evet hocam. Onu alabiliyor muyum? Hadi gel top oynayalım. Al lan o zaman. Oynamıyorum lan. Tepelerine mi çıkmam lazım yatakların? Şimdi bir kutu ver bana. Şimdi sanırım buraya... Aynen öyle. Doğru bilmişiz. Güzel. Devam. Ee, matematik öğretmeye çalışılmış burada. Zıpla bakayım. Zıpla. Zıpla zıpla zıpla. Aferin aferin. Heh, çok güzel. İlerle. Yapay zekası güzel, evet. Kötü değil en azından yani.
Şunu mu çekiştireceğim? Aynen. Yardım et. Çok iyi. Şimdi öğretmen hanım, öğrenmeye geldim. Öğrenmeye geldim. Allah! Koş. Koşma zamanı değil evlat. Şimdi sessizlik zamanı. Evet. Çok mantıklı. Pinokyo kovanın içinde. Ya bence iyi bir doping hafıza. Allah! Korktum. Allah çok pis korktum. Güzel kurtulduk. Allah o neydi lan? O neydi acaba? Bu sesler ne? Bu dınk lınk dınk lınk. Allah! Dostum bu bir tuzaklarından nefret ediyorum. Bu bit trapler bize yaramaz. Aha! Oğlum o ne? Selamünaleyküm. Anlaşılan çocuklar benden değil. İyi madem, iyi. Siz bilirsiniz. Tipe bak. Şöyle bu bir tuzağına bas ve kaç. Ne oldu? He? Aldım bunu. Benim artık. Maymun. Her zaman istemişimdir. Neyse, sizi de eğiteceğim. Sizi de eğiteceğim. Öğretmeniniz sizi iyi eğitememiş ama ben eğiteceğim, merak etme. Yine bu bir trap var mı? Heh, var burada. Bu biraz benim hatam olmuş olabilir. Tamam. Oğlum valla bu sefer bu bir tuzakları koymuşlar oyuna. Aa! Aa, kız gitti. Seni kurtarmazsam ben de neyim? Al ulan. İyi oldu. Gel senin de kafayı kıracağım.
Şöyle şey yap. Lan. Oradan ne yapmam? Ha güzel. Güzel güzel. Neyse, güvenilir çekicim gidiyor artık. Allah, o ses neydi? O ses ne acaba? Merhaba. Aa, o ses ne? Aha, öğretmen. Sonunda tanıştık demek. Allah. Gizlilik. Ana olayımız gizlilik. Çok iyi. Gayet iyi gidiyorum. Manyak ya. Sorunları var hocanın. Hocam ben buraya öğrenmeye geldim. Ya bana böyle mi davranacaksınız? Manyak son anda böyle vuruyor ya. Sinirimi bozdu. Deli manyak. Hocam çok iyi öğretiyorsunuz. Hayranınızım. Hayranınızım hocam. Sessiz olak da deli manyak gelmesin. Aha. Allah. Saklan. Saklan. <laughs> Manyak kadın. Rahat bırak beni. Şimdi anahtarı al. Heh, güzel. Şuradan ilerle. Oo. Allah. Hocam merhaba hocam. Hocam valla ben bir şey yapmadım. Hep şu çocuk yaptı. Ben size diyeyim hocam. Ben bir şey yapmadım. Allah! Kaç! Allah! Deli! Aa! Deli manyak. Deli manyak. Ser bende. Bu manyağı halledeceğim. Bu biraz fazla katı olmak değil mi ya? Ne diyorsunuz? Canım hocam, bal hocam. Allah!
Tamam hocam, korkutmaya çalışıyorum. Vur. Hocam vallahi son ödevi yapmadım, özür dilerim. Hocam vallahi siz de haklısınız da yani bu ödevler de çok zor oluyor ya. Yani bana geliyorsunuz, üniversitede sorulmayacak sorular soruyorsunuz. Vallahi darılıyorum hocam. Hocam siz her şeyin en iyisini bilirsiniz. Allah, çok korktum, yemin ediyorum çok korktum var ya. Hay ben senin gibi kadının... Aha. Aha. Saklandım mı? Burada mı acaba yoksa çıkabilir miyim? Çıkabilir miyim? Ee, sesiniz geliyor da. Hı, evet. <laughs> Evet, anlıyorum. Çıkacağım vallahi, yapacak bir şey yok. Ha iyi, burada değil. Gir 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 gir. Çok güzel. Çok güzel. Allah. Bu kim? Merhaba. Çizimine basıyorum. Aha. Gerizekalı. <laughs> Kolaydı. Male male. Allah. Kafasına vuracaktım değil mi? Şapkası üç boyutludan. Bak gördünüz mü? Şapkası üç boyuttan iki boyuta döndü. Neden acaba? Acaba oyunla mı ilgili yoksa harbi bir bug falan mı bilemedim. Ama bana enteresan geldi. Heh, gel şimdi. Ha, böyle pekmezini akıtırlar. Böyle pekmezini akıtırlar. Neyse gidiyoruz. Devam. Evet şimdi ee, buradan tırmanacağız. Okey. Allah! Saklan, saklan. <laughs> Tipe bak ya, Allah Allah. Sorunları var. Sorunları var ya.
Abi burada koşacağız kesin. Allah. Allah. <laughs> Kadın bir şeye vuruyor. Ya da öyle bir şey. Allah! <laughs> Fa- kabul edin kötü bir perspektifte. Görüyorsunuz mu? Kafam kutudan çıkıyor. Lan ne o? Ne perspektif yapmışlar öyle. Lan bu nasıl mümkün olabilir? Heh tamam. Hallettik. Hallettik tamam. Güzel. Acaba buraya kadar boynu uzuyor mu? Boynu buraya kadar uzuyorsa çok farklı ve değişik olurdu. Evet uzuyor. Büyük ihtimal uzuyor ve kaç. Tamam kaçtım. Allah buradan falan çıkmaz değil mi lan? Heh. İyi çıkmaz. Şuradan atla. Ses çıkartmadan ne yapıyorsan yap Mono. Heh tamam. Ses çıkartma yeter. Allah. Hayır. Kaç kaç kaç. Aa yakaladı. Kaç Mono kaç. Mono kaç Mono. Güzel. Güzel güzel gayet iyi. Gayet iyi. Gayet iyi. Dön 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 dön. Ya hayır. Allah. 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 Allah bakma bana. Bakma bana, ben burada falan değilim. Hayır buraya kadar gelme. Aa. Allah belanı vermesin.
Nerede o? Ha iyi gidiyor. Hallettik. Hiç sıkıntı yok. Gayet iyiyiz. Tamam. Güzel. Atla bakayım onu. Ama, ama dikkatli ol gülüm çünkü buraya girdi. Yani kadın zaten biliyorum manyağın teki. Sorunları da var. Yani seni yiyebilir. Ya da ne bileyim işte. Aha kilit var. Yukarı çıkacağım. Tamam. Tamam burada zaten biri yok. Ya koşabilirim herhalde değil mi? Ne değişik bir okulmuş ya. Kime eğitiyorsunuz burada? İpler falan var. Ne alaka ip? Aha aa! Burada var ya kesin biri öldü. Onun şeyini görüyor bu. Ya da bilmiyorum yani. Ne değişik bir şey olay. Yine farklı bir şey var yani oyunda.